Hüsnü hat sanatı nasıl öğrenilir? Hat sanatında hoca talebe ilişkisi, meşk olayı, eğitim dersleri ve bu konular üzerine güzel bir muhabbet. Kıymetli dostlar, hüsnü hat sanatında eğitim usta çırak, hoca talebe ilişkisi ile mümkündür. Tarihten günümüze kadar bütün hattatlar bu şekilde yetişmiştir. Yani bir hocanın rahle-i tedrisinden iyi bir eğitim alarak bu şekilde eğitim sürecini devam ederek eğitimini alıp daha sonra icazetnamesini alır. Şimdi ilk olarak Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe atfedilen El Hattu Mahfiyyun fi Talimil Üstazi, bu söze baktığımızda, yani hat hocanın taliminde gizlidir sözünden başlarsak, hocasız olarak bu sanatta yol almak, iyi bir seviyeye gelmek mümkün değil. Tarihte de bunun örneği yoktur. Sadece bir rivayete göre Mahmud Celaleddin Efendi'nin hocasız olarak yetiştiğini söyleyenler vardır. Ama onun da ilk aşamalarda bir hocadan ders aldığı kesindir. Daha sonrasında, yani bir ekol oluşturma sürecinde herhangi bir hocadan eğitim birebir almadıysa da dönemin meşhur hattatlarını inceleyerek ya da kendisinden önceki hattatların yazılarını inceleyerek bir ekol sahibi hattat olmuştur. O yüzden hoca hüsnü hat sanatında çok önemlidir. Şimdi hat hocanın taliminde gizlidir kısmına geri döndüğümüzde burayı açacak olursak kıymetli dostlar, burada çok önemli bir husus vardır. Şimdi hat dersine yeni başlamış bir öğrenci yazının doğru veya hatalı olduğunu fark etmesi çok kolay değildir. Ciddi anlamda zor bir süreçtir. Şimdi her yazıyı öğrenci çok güzel ve doğru görebilir ama burada hoca bu ayrıntıyı fark ettirir öğrenciye. Yani harfi hoca yazdığında harfin orada hatalı olduğunu, yanlış olduğunu, yazım hatasının ya da anatomi ölçü hatasının olduğunu hoca yazdıktan sonra anlarız. Ve bunu anladığımızda görsel hafızamız gelişmeye başlar. İyi yazıyı, hatalı yazıyı birbirinden kolaylıkla ayırt etmeye başlarız. Bu sebeple hoca hüsnü hatta çok önemli rol oynar. Yani tarihten günümüze kadar hep hoca talebe ilişkisi, usta çırak ilişkisiyle hüsnü hat sanatında hattatlar yetişmiş. Ekol sahibi hattatlar yine bu şekilde yetişmiştir. Yani hiçbir hattat kendi başına hiçbir hocadan ders almaksızın ve hiçbir hocanın yazısına bakmaksızın çok güzel bir eser ortaya koymuş değildir. Yani bu hat sanatının 1400 yıllık geçmişinde Hiç böyle bir örneğe rastlanmamıştır. Şimdi tekrar konumuza döndüğümüzde, yani hoca yazı yazdığında öğrenci bunu fark ettiğinde öğrencinin görsel hafızası gelişmeye başlıyor. Harfin doğru ölçüsünü, anatomisini, duruşunu o zaman fark etmeye başlıyor ve göz fark ettikten sonra el de ona göre uyum sağlıyor. O yüzden hat hocanın taliminde gizlidir sözü bunu en iyi şekilde özetlemiştir. Bizler de eğitim alırken hocamız harfi yazarken, bir dersi yazarken hocanın eline pür dikkat baktığımızda aslında harfin nasıl olması gerektiğini, anatomisini, ölçüsünü, satırdaki duruş şeklini, sola meyilini burada çok net bir şekilde fark edip görüyoruz. Ve bunu gördükten sonra kendi hatalarımızı daha net görüyoruz. Mesela hüsnü hat çalışmalarında, yani derslerinde şöyle bir durum vardır. Öğrenci bir yazıyı yazdığı zaman veya hoca konumunda olan bir hattat da bir yazıyı yazdığı zaman o yazıya yeni yazdığı için gözü henüz oradaki hataları fark etmez. O yazıyı bir kenara alıp bir saat sonra, 2 saat sonra veya bir gün sonra baktığında o yazıya, o yazıdaki hatalarını daha çok fark eder. Şimdi böyle bir durum söz konusudur. O yüzden hüsnü hat sanatında bir yazı sipariş edildiğinde aynı gün teslim edilmez. Birkaç gün geçmesi gerekir. Bunun da yazının demlenmesi, güzel bir hale dönüşmesi için bu bir süreçtir. Yani hattatlar bunu çok iyi bilirler. Hat öğrencileri de bunu şu şekilde yaşarlar. Yani bir dersi yazarlar. Yazdıkları zaman gözlerine çok güzel gelir. Hatta bazen öyle olur ki ya ben bu yazıyı hocaya gösterirsem kesin hoca hepsini beğenecek diye bu hislerle derse gideriz. Hocamızın yanına gideriz. Hocamız o derse bir çıkarma yaptığında ben ne yazmışım, hoca ne yazmış gibi çok büyük bir farkla karşı karşıya geliriz. O yüzden hani bu göz yanılgısı, yani nazariyat dediğimiz işte eser incelemek ya da iyi yazılmış yazılara bakmak görsel hafızayı geliştirir. Görsel hafıza geliştiği zaman el de ona göre hareket etmeye başlar. Yani doğru yazıya bakmak, doğru yazıyı incelemek iyi bir yazı yazmak için en önemli sebeplerden bir tanesidir. Aziz dostlar, Rabbi Yesir meşkiyle hüsnü hat sanatının eğitimine kapı açılır. Böyle bir yoldan gireriz içeri. Şimdi Rabbi Yesir neden yazarız? Yani harfleri yazmadan bir satır yazı yazmak, bu olay çok farklı bir konu. Yani bunun üstünde daha uzun konuşabiliriz başka bölümlerde.
Rabbi Yesir meşki öğrencinin kalemle tanışması, kağıdını kullanabilmesi, mürekkebini rahat kullanabilmesi için bir alıştırma derstir. Manevi olarak da dua ile başlamış olur. Yani Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Rabbim zorlaştırma, kolaylaştır ve hayırla tamamla anlamındaki bu dua ile öğrenci meşkine, dersine başlar. Daha sonra hocası duruma göre yeni ders verir, kalemini düzeltir, mürekkebine bakar, kağıdına bakar. Yani bir hocanın denetiminde öğrenci güzel bir şekilde iyi bir eğitim alabilir. O yüzden mesela hüsnü hat sanatına merak sardınız, bu sanatı öğrenmek istediniz. Önce yapmanız gereken şey iyi bir araştırma yapmak. Çünkü en az 3 yıl ile 5 yıl ya da 10 yıl kadar bir eğitim süreci vardır. Bu süreç niçin vardır? Yani 3 yılı 5 yılı niye söylüyoruz? Bir çizginin olgunlaşması, yani titrek olmaması ve anatomisi ölçüsüne uygun hale dönüşmesi en az 3 yıllık bir süreçtir. Bir insanın yeteneği, kabiliyeti ne olursa olsun el terbiyesi hüsnü hat sanatında en az 3 yıl ile 5 yıl arası değişen bir durumdur. Bazen 10 yıla kadar da sürebilir bu süreç. Şimdi bu süreç, yani üstünden yıl geçince hem el hassasiyeti artar, hem çizginin duruşu, olgunlaşması çok daha güzel olur. Hem de 3 yıl sonra bir eser yazdığı zaman o esere keyifle bakmak mümkün olur. Ama bir insan bir yıl içinde eser yazdığını iddia ederse bu hat sanatında çok doğru bir durum değildir. Süre böyle olduğu için iyi bir araştırma yapıp daha sonra bu süreci de göz önünde bulundurarak tam kararını verip o zaman eğitime başlaması lazım. Yani aşk olmadan meşk olmaz sözü de buraya çok iyi atfedilmiştir. Yani bir insanın içinde önce aşk olacak ki sonra meşki olsun, yani çalışması olsun. Meşk tabiri sanatta kullanılan bir tabirdir. Anlamı ise aşk ile çalışmaktır. Mesela sanat dersleri aşk ile çalışılır. Çünkü bir insan sanata aşık olduğunda o dersi çalışma haline meşk denir. Hat meşki aldım dediğimiz zaman bunu tabir etmiş, bunu ifade etmiş oluruz. Yani aşık olduğum sanatı aşkla yapmaya gayret ediyorum demektir. Daha sonra ise iyi bir hoca arayışında bulunup iyi bir hocadan eğitim alması gerekiyor. Yani hüsnü hat dersi vermeye yetkisi olan veya icazetini almış bir kişiden eğitime başlaması lazım. Çünkü kalemi açmayı bilmeyen bir hocadan derse başlarsa bir öğrenci çok ciddi anlamda hem zaman kaybı hem de kalemini yanlış tutmuş olacak ve çok yanlış bir şekilde hareket ettiği için o yanlışları düzeltmek de ayrı bir zaman alacak.
Şimdi hüsnü hat sanatı ülkemizde tam olarak çok bilinmediği için bu alanda ders verme yetkisine sahip olup olmadığını da ancak biz bir araştırma sonucu öğrenebiliriz. Ya da şöyle bir durum vardır. Bir insan bu alanda ehil değilse ve ben ders verebilirim diyorsa maalesef bazı kurumlarda ders verdirebiliyorlar. Yani belediyelerin sanat merkezleri olsun ya da başka derneklerde bir insan kalemi açmayı bilmiyorsa bile bir aktivite olsun diye hüsnü hat kursu açılıyor ve öğrenci, yani hoca da bu işi bilmiyorken öğretmeye çalışıyor. Bu tarz manzaralarla çok fazla karşılaşıyoruz çünkü çok fazla şikayet alıyoruz bu konularda. O yüzden önce bu sanatı öğrenmek, yani araştırmak lazım. Daha sonra eğitimi nasıl olur, kimden nasıl ders alınır, malzeme nasıl kullanılır, bu konuları araştırmak lazım. Ön araştırma yaptıktan sonra, yani bu sanatın işte 3 yıl, 5 yıl ya da 10 yıl kadar süreçte öğrenileceğini öğrendikten sonra, kararımızı verdikten sonra iyi bir hocayı aramamız gerekiyor. Yani bu araştırmalarımızı internet ortamında yapabiliriz ya da bulunduğumuz şehirdeki halk eğitimlerde, sanat merkezlerde bunları araştırıp sorabiliriz. Ama sorduğumuz zaman derse gittiğimizde hocaya şunu sormakta bir beis yoktur. Hangi hocadan meşk aldınız, icazetiniz var mı gibi sorular sorabilirsiniz. Veya derslerine bakabilirsiniz. Yani bir dersine misafir olup nasıl ders yapılıyor ortamda bunları gözlemleyebilirsiniz. Yazılan yazılara bakabilirsiniz. Bu hususlar çok önemli. Çünkü kalemini açmayı bilmeyen insanlar hat dersi veriyor ve böyle bir durumda öğrenci hem yanlış bir şekilde hareket etmiş oluyor ve o yanlışların üstüne eklenerek onun düzeltilmesi de ayrıca çok zor bir duruma dönüşüyor. Bir de yani hani şöyle bir laf vardır işte, yarım doktor candan, yarım imam imandan eder diye. Hat sanatında da bu çok var. Yani şimdi sosyal bir aktivite olsun diye bazen belediyelerin sanat merkezlerinde veya bazı derneklerin kurslarında hüsnü hat kursları açılıyor ve bu kurslarda da daha henüz kalemi açmayı bilmeyen kişiler ders vermeye başlıyorlar. Böyle bir durumda hem sanata yanlış başlamış oluruz hem de çok ciddi bir zaman kaybına da sebebiyet vermiş oluruz. Bu sebeple hoca çok önemli. İyi bir hocadan düzgün bir şekilde meşk almak gerekiyor. Bu süreci de açtıktan sonra şöyle bir durumla karşı karşıya geliyoruz. Arkadaşlar, Hat kalemi, yani bizim bu kullandığımız bambu kalemler çok farklı kalemlerdir. Bu kalemlere alışmamız bizim en az 3 ay ile 6 ayımızı alacak bir süreçtir. Derse başladınız, size zor gelmeye başladı. Eğer gerçekten bu sanata aşık olduysanız asla bırakmayın. Devam edin derslerinize. Hocanız size ya sen yapamıyorsun, bıraksan daha iyi derse o zaman bırakabilirsiniz. Ama kendi tercihinize göre bırakmayın. Çünkü zamanla eliniz kaleme alışacak. Mürekkebi, hokkayı zamanla daha iyi kullanmayı öğreneceksiniz. O yüzden bu bir sabır sürecidir. Yani bu süreçlerde hemen vazgeçmek doğru değildir. Bir de hat eğitiminde önce Rabbiye Sirmeşki, daha sonra harflerin tek başına yazılışı, yani münferit harfler, sonra müşterek harfler, yani ikili birleşimler, üçlü birleşimler olabilir. Daha sonra satır yazılarıyla yazının kıvama oturması. Bu haftada bir gün hocayla ders yapılır ama haftanın her günü de çalışılması tavsiye edilir. Çünkü her gün kalem tutan bir el daha çabuk alışır ve süreci daha da kısa olabilir. Yani 3 yılda bir insan iyi bir eser ortaya çıkarabilir ama her gün yazı yazmayan bir insan, sadece işte haftanın bir günü yazı yazan bir insanın en az 7 yıl ya da 10 yıl kadar süreçte ancak bu sanatta bir yere gelmesi mümkün olur. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani hüsnü hat devamlı olarak çalışmayı isteyen bir sanattır. Bütün sanatlar öyledir. Hüsnü hat ayrıca farklıdır. Çünkü hüsnü hatta sadece tek bir çizgi tabloya dönüşüyor. Yani bir esere dönüşüyor. O çizginin olgunlaşması da haliyle ciddi bir zaman gerektiriyor. Süreci bu şekilde geçiyor. Yani bir düzenli olarak metinler yazılıyor. Ondan sonra hoca talebenin durumuna göre ders verme yetkisi verebilir, eser yaptırabilir öğrencisine. Daha sonra imzasına müsaade eder. Yaptığı çalışmalara, derslere, eserlere imzasını atar. Ve belirli bir süreçten sonra da icazet olayına geçilir. İcazette de hoca bir metin verir ona, öğrenci de o metne göre bir eser yapar. O eseri hoca beğenirse altına icazet metnini yazar veya şahit olan bazı hocalar da olabilir. İcazetlerde bazen birkaç hocanın şahidiyle o icazetnamenin altına not düşülerek bir icazet verilir. Bu icazetten sonra hat sanatında farklı bir serüven başlar hattat için. Yazısını daha çok geliştirmek, bu emanete hakkıyla sahip olmak ve geleneksel kurallara göre hareket etmek gibi sorumlulukları olur. Ve bu sanatı da en güzel şekilde öğretmek, aktarma vazifesini de üstlenmiş olur.
Yani hüsnü hat sanatındaki eğitim aslında hem usta çırak eğitimiyle hem meşklerle hoca talebe ilişkisinde uzun süre eğitim almak ve devam etmek gerektiriyor. Ve daha sonrasında da sorumluluklar yükleniyor. Yani icazetle beraber bir hattat ünvanı alıyor kişi ve o ünvana göre hareket etmeye başlıyor. Kıymetli dostlar, hüsnü hat sanatındaki eğitim konusunu bu şekilde işlemiş olduk. Hat sanatında icazetnameler çok önemli. Yani bir insan icazetname aldığı zaman hem ders verebilir, hem eserlerini çok rahatlıkla yapabilir, hem de eserlerine imzasını atabilir. Bir de ileriki seviyelerde kendine has bir yazım tarzı, bir şive oluşturabilir. Yani modern tasarımları ondan sonra yapması uygun olur. Çünkü kalemi açmayı bilmeyen bir insanın modern tasarımlar yapması ve bunu hat sanatı diye tanıtması asla doğru bir durum değildir. Bir de kıymetli dostlar, biz şu an hep yazı üzerine eğitim konusunu konuştuk ama şöyle bir durum da vardır. İyi bir hattat aynı zamanda çok iyi bilgi sahibi olması gerekiyor. Yani hat sanatının tarihi sürecini, meşhur hattatları çok iyi tanıması lazım. Bilgi anlamında da bu hattatların her zaman hayatlarından, eserlerinden de feyiz alması gerekiyor. Bu da çok önemli bir husustur. Yani hat sanatı sadece güzel yazıdan ibaret değildir. Arkasında 1400 yıllık geçmişi barındıran ve tarihe ismini yazdırmış çok önemli hat üstadlarını barındıran bir süreçtir ve bu süreci de en iyi şekilde hem bilmek hem de meşk etmek ve ona göre hareket etmek gerekir. Kıymetli dostlar, bu anlattıklarımızla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan, sormak istediklerinizi de yine sorabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.